Kutu içecek kapaklarından zırh yapıyorum. Gün doksan. Bugün yorumlara yanıt vermeye devam edeceğim. Aslında yorumlara değil, şu an tek bir yoruma yanıt vermeyi düşünüyorum. O da bu yorum. Artık ilerlemiyor, bayrak tamamlandıktan sonra hep aynı görünüyor demiş bir arkadaşımız. Hem haklılık payı var hem haklılık payı yok. Burada onu anlatacağım. Haklı olmadığı kısmı bayrağın altında bir karış <laughs> var, şaka şaka. Evet, az görünüyor çünkü yanlara doğru ekleme işlemini yaptım. Ve ekstradan arka kısmını da yaptım. Her ne kadar arka kısmı ve ön kısmı eşit olmasa da arka kısmına bayağı bir ekleme işlemi yaptım. Yani evet, ilerlemiş gibi gözükmüyorum ve evet az topluyorum. Bunun sebebi doksan gündür istikrarlı bir şekilde her gün video atmamdan kaynaklı. Şu an izlenmelerimize düştüğü için ve şu an beni asıl kitle takip ediyor. Ve sizlere şunu sormak istiyorum. Her gün video atmaya bu şekilde de olsa razı mısınız? Yoksa biriktirme işlemini çok fazla yaptıktan sonra mı ekleme işlemini yaparken video çekeyim? Aşağıdan anketten katılabilirsiniz ve yorumlarınızı bu konu hakkında bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.